Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, çembersel harekette soru çözümüyle devam ediyoruz. Buradaki soruda K aracı otuz metre bölü saniye büyüklüğünde çizgisel hızla yüz yirmi metre yarıçaplı O merkezli çembersel yolda emniyetli biçimde şekildeki gibi hareket edebilmektedir. Buna göre K cismi yatay yol arasındaki kinetik sürtünme katsayısı kaçtır? En az diyor. Şimdi arkadaşlar dışarıya doğru merkez kaçımız var. İçeriye doğru sürtünme kuvvetimiz var. Bunlar bir bir sürtünme kuvveti daha büyük ya da eşit olursa sıkıntı yok ama merkez kaç kuvveti daha büyük olursa aracımız dışarıya doğru savrulacaktır. Bu durumda F sürtünme K çarpı N büyük eşit M V kare bölü R. N yerine arkadaşlar yatay düzlemde olduğu için M çarpı G yazarsak M V kare bölü R. Burada M'lerimiz gidecek. K'mız arkadaşlar şu an kinetik sürtünme katsayısı. G yerine on yazıyoruz. Büyük eşit dedik. V'miz otuz demiş arkadaşlar. otuzun karesi bölü R'miz de yüz yirmi. Şimdi burada arkadaşlar K çarpı on büyük eşit otuzun karesi dokuz yüz bölü yüz yirmi. Sadeleştirdik. Şuradan birer tane sadeleştirdik. dokuz bölü on iki sadeleştirirsek üç bölü dört arkadaşlar. K en az üç bölü dört oluyor. Ya da daha fazla olması gerekir arkadaşlar. En az alabileceği değer üç bölü dört. Burada arkadaşlar eğimli bir yüzey vermiş. Eğimi bir bölü dört olan R yarıçaplı yola on metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi giren K aracı yerden yüksekliğini ve hızını değiştirmeden yoluna devam edebilmektedir. Buna göre R yarıçapı kaç metredir diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Burada aracın aşağıya doğru ağırlığını gösteriyoruz. Dışarıya doğru da arkadaşlar merkez kaçımız var.
Burada yüzeyin eğimi demiş arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Merkez kaçla M G'yi? Merkez kaç arkadaşlar? Şöyle yapalım. Eğim bir bölü dört ise arkadaşlar, buradaki eğim bir bölü dört ise buradaki eğim de bir bölü dört olacak. Bunu konu anlatımında göstermiştik açıların eşit olduğunu. Burası alfa ise burası da alfa oluyordu. Şimdi ne oldu arkadaşlar? M G, şurası merkez kaç? Şurası da arkadaşlar alfamız. Yani burada eğim bir bölü dört ise karşı bölü komşu F merkez kaç bölü M G eşittir bir bölü dörtmüş. Bunu açarsak eğer M çizgisel hızını verdiği için merkez kaçın arkadaşlar V'li olan formülünü kullanıyorum. V kare bölü R bölü M G. M'lerimiz gitti. Buradan V kare bölü R çarpı G geldi. Bu neymiş? bir bölü dört arkadaşlar. V'mizin değeri on. onun karesi. R'yi bilmiyorum. G'miz de on. Eşittir bir bölü dört. Buradan yüz bölü ondan yukarısı on gelir. dört ile çarptığımızda arkadaşlar kırk gelecektir arkadaşlar. R'miz kırk metre olur. X cismi O merkezli bir metre yarıçaplı silindir biçimde duvarda şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Duvarla X cismi arasında kinetik sürtünme katsayısı sıfır virgül bir olduğuna göre X cisminin frekansı en az kaç hertz'tir diyor. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Aşağıya doğru X cisminin kütlesi var. Bu kütleyi den-, ağırlığı dengeleyecek ağırlığı var. Ağırlığını arkadaşlar dengeleyecek ne var? Yukarıya doğru sürtünme kuvveti vardır. Sürtünme kuvveti daha büyük ya da eşit çıkarsa sıkıntı yok ama M G büyük olursa aşağı doğru inecektir. F S büyük eşit M G diyebiliriz. F S dediğimiz K çarpı N'di. Burası da M G'ye eşit. Yüzey etkileyen dik kuvvet arkadaşlar burada. Şu N'i bulabilmek için. Yüzey etkileyen dik kuvvet ne olabilir? Çembersel hareket yaptığı için arkadaşlar tabii ki merkez kaç kuvveti. K çarpı F merkez kaç eşittir M çarpı G. Merkez kaçımız arkadaşlar frekansı istediği için omega olan cinsini yazacağım. K omega kare çarpı R büyük eşit M çarpı G. Bir de burada unuttuğumuz ne var arada? M, M'imiz var. M'i de şöyle başa alalım. Burada arkadaşlar M'ler gider. Geriye K'yı sıfır bir vermişti. sıfır bir. Omega'yı bilmiyorum. R'miz de arkadaşlar bir. Büyük eşit G'miz on. Buradan şuraya arkadaşlar bir bölü on olarak yazarsam, karşıya atarsam omega kare yüz yapar. Omega'mız buradan on radyan bölü saniye gelecektir. Bizden istediği yalnız omega değil frekans istiyor. O zaman omega'nın frekans içinde olduğu formülü hangisiydi? Omega eşittir iki pi f. Omega'mız on, iki çarpı pi'miz üç, üç çarpı f. Frekansımız buradan ne gelecektir arkadaşlar? Şöyle sadeleştirelim. beş. Şu üçü şu tarafa atarsak beş bölü üç eşittir frekansımız gelecektir. Burada arkadaşlar O merkezli R yarıçaplı kasnak omega açısal hızıyla ok yönünde dönerek ilerlemektedir. Kasnak şekildeki konumdan geçerken üzerindeki K noktasının yere göre anlık hızı on metre bölü saniye büyüklüğünde olduğuna göre L noktasının yere göre anlık hızı kaç metre bölü saniye büyüklüğündedir? Burada arkadaşlar şu tabanı baz alarak sorularımızı yorumluyoruz. Yarıçapları R'ye R'ymiş. Şu anda K noktası hızı on metre bölü saniye ise R arkadaşlar şu noktadan ne kadar uzaksa o kadar hızı fazla olacak. Buradaki mesafe ile doğru orantılı. O halde burası on ise tam ortası arkadaşlar şurası tam merkez, o zaman arkadaşlar beş metre bölü saniyelik hızla gidiyor deriz. L noktasının yere göre anlık hızına gelince L aşağıya doğru arkadaşlar yine hızımız devam ediyor. O hızımız aşağı doğru on. Merkezde arkadaşlar her noktası yine bu sağ tarafa doğru beşlik hızla gittiği için buraya da beş diyoruz. Burada on ve beşin bileşkesi arkadaşlar bu noktadaki L noktasındaki hızını verecektir. Buradan da gerekli işlemler yapıldığında buradaki hızımızın beş kök beş olduğunu bulacağız. Cevabımız beş kök beş olacak.
Bir önceki soruya benzer bir soru daha arkadaşlar. R ve üç R yarıçaplı kasnaklar. Kasnakların merkezlerinden perçinlenmesi oluşan düzenek omega açısal hızıyla ok yönünde şekildeki gibi dönerek ilerlemektedir. Kasnak üzerindeki K noktasının yere göre anlık hızı elli metre bölü saniye büyüklüğünde olduğuna göre o anda L noktasının yere göre anlık hızı kaç V büyüklüğündedir? Az öncekinin aynısını arkadaşlar yapacağız. Bu tam merkez üzerinde olduğu için direkt hemen şöyle göstereyim. Burası elli metre bölü saniyeymiş. Ondan sonra bu çizgi üzerindeki arkadaşlar her şey şu noktaya uzaklığıyla doğru orantılı. Şurası R'ymiş, şurası iki R, R, iki R, R, iki R dedik. Buradan uzaklık iki, üç, dört, üç oldu, dört R oldu. Buradan altı R mi oldu arkadaşlar? altı R eşittir elli metre bölü saniye uzaklıkta ise L noktası arkadaşlar dört R uzaklıktaydı. dört R'lik uzaklık o zaman arkadaşlar ne gelecektir? Şunları sadeleştirdiğimizde yirmi beş, şurası üç. R'lik uzaklığa arkadaşlar R'lik uzaklığa yirmi beş bölü üç düşüyor. O halde burası dört R uzaklıktaydı. dört çarpı yirmi beş bölü üçten yüz bölü üç olacaktır arkadaşlar R noktasındaki hızımız. Evet, biraz uzun bir soru bu arkadaşlar. Şekildeki yolun K noktasından on metre bölü saniye büyüklüğünde hızla atılan iki kilogram kütleli cisim. O merkezli beş M yarıçaplı, O merkezli beş M yarıçaplı düşey ve çembersel rayın L noktasından geçerken ray cisme N L büyüklüğünde tepki kuvveti göstermektedir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre N L kaç N'dir diyor arkadaşlar. Tepki kuvvetinin kaç Newton olduğunu soruyor. Kaç Newton'dur? Burada arkadaşlar potansiyelimiz var. Bir de hızımız olduğu için kinetik enerjimiz var. Bu ilk baştaki potansiyel enerjimize E potansiyel bir, kinetiğimize de arkadaşlar E kinetik bir diyelim. Sonra burada belli bir yükseklik kazandığı için burada bir potansiyel enerjisi olacak. E potansiyel iki dedim. Bir arkadaşlar burada kinetik enerjisi olacak. Bunlar arkadaşlar buraya dönüşecek. Sonra biz buradaki bu cisim gelip tam bu noktadan geçerken Hızını bulacağız. Hızını bulunca merkezcil kuvveti ve M G'yi gösterip yüzeyin tepki kuvvetini rahatlıkla bulabileceğiz. Başlayalım işlemlerimize. E potansiyel bir artı E potansiyel iki eşittir. Buradaki potansiyel, pardon kinetik bir. E potansiyel iki artı E kinetik iki olacak. Buradaki potansiyel enerjimiz. Kütlesi arkadaşlar iki kilogrammış. M G H'tan yazıyorum. iki çarpı G'miz on, H'ımız otuz. Artı. Buradaki kinetik enerjimiz bir bölü iki M V kareden bir bölü iki M'imiz iki V kare. onun karesi eşittir. Buradaki potansiyelimiz M G buradaki yükseklikten arkadaşlar M'imiz iki, G'miz on, buradaki yüksekliğimiz de on. Artı buradaki kinetiğimiz de bir bölü iki çarpı iki, hızımızı bilmiyoruz. Hızın karesini V kare dedim. Burada gerekli işlemleri yaptığımızda on çarpı otuz üç yüz, ikiye çarptığımızda altı yüz arkadaşlar. Şu ikiler birbirini götürür. altı yüz, yüz de burada var. Bu taraf yedi yüz yaptı. Eşittir. on kere on yüz, ikiye çarptığımızda iki yüz. Şunlar arkadaşlar birbirini götürecektir. Artı V kare. iki yüzü bu tarafa atalım. beş yüz eşittir V kare. Kök içerisine aldığımızda V eşittir on kök beş gelecektir. Buradayken hızımız on kök beşmiş. Burası için ne yapacağız? Bakın arkadaşlar şu yüzey için X cismi burada. Aşağıya doğru bir M G'miz var. Dışarıya doğru merkez kaç kuvvetimiz var. Bir de arkadaşlar bunları dengeleyen N var. Eğer merkez kaç ile M G birbirine eşit olursa N sıfır çıkar. Ya da N eğer sıfır değilse merkez kaç daha büyüktür arkadaşlar. N buradan ne gelir? Merkez kaç eksi M G. Merkez kaç kuvvetimiz? M V kare bölü R eksi M G. M'imiz iki kilogram. V'mizi on kök beş bulmuştuk. on kök beşin karesi beş yüz bölü R'miz de arkadaşlar beş metre. Eksi kütlemiz iki kilogram, G'miz on. Buradan N'i bulmuş olacağız. Sadeleştirdiğimizde burası yüz çıkıyor. Burası yirmi arkadaşlar. iki çarpı yüzden iki yüz eksi yirmiden tepki kuvveti N arkadaşlar. Buradan yüz seksen Newton gelecektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.